Genel seçimde İYİ Parti'nin genelde ve Kahramanmaraş özelinde beklediği sonucu alamadığı aşikar İYİ Parti'nin ve muhalefetin. Bu çeşitli şekillerde insanlar yapılan hata der, kimisi kimisi yanlış der. Bunları insanlar söylüyor ve bu yanlışlar değerlendiriliyor. Burada genelde Kahramanmaraş'ta Cumhurbaşkanı adayının halk yanlış tercih edildiğini veya milletvekili adaylarımızın, aday listemizin deki insanları beğenmediğini veya başka sebeplerce küsen insanlar olduğunu ve bu sebeple de bizim 2018 genel seçiminde aldığımız oy oranından daha düşük bir oy oranını Maraş'ta almamız sonucunu doğurmuştur. Burada genel başkanımızın da söylediği gibi lamı cimi yok, biz kaybettik demişti. Biz kaybettik. Ancak kaybettiğimizi bilmemiz bizim için çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü kaybettiğini bilen insan neden kaybettiği ve niçin kaybettiği üzerine yoğunlaşır ve bunları bertaraf etmek için ve kazanmak için bir çaba sarf eder. Bu sebeple biz neden kaybettiğimiz üzerine yoğunlaşıp bu kaybetme sebeplerimizin ortadan kaldırarak önümüzdeki yerel seçimlere tabiri caizse gümbür gümbür hazırlanmak için çaba sarf edeceğiz. Tüm gayretimiz, tüm emeğimiz önümüzdeki 2024 yerel seçimleri için olacak.